Başladı mı? Heh, başlamış. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Surge'ü yedi yüz kupa yapmaya çalışıyoruz. İsmimi değiştirdim. Bakın. Ömer Pupa. Bir de şu kulübe gelebilir misiniz arkadaşlar? Bak çok iyi bu kulüp. Gelmeyen gay. Evet. Şimdi Surge yedi yüz kupa bakalım. Eyüzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi girdik bakak. Yarın da Roblox videosu çekerim belki arkadaşlar. Hi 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 ha hi hi ha. Hu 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 ha hi ha. En son iki yüz kupaydı, şimdi altı yüz kupa. Oh yeah baby. Bak bak şu hıza bak. Bak bak. Şurada gösterdiğim yer var ya. Orada adamların ölme hızına bakın şimdi. Birisi öldü an beş kişi ölüyor neredeyse. Ben böyle böyle kastım kupaya. Bir tane yük alıyorsun, geçiyorsun otluğun içine. Sonra da orada böyle muz falan yiyorum ben. Helikopter kazası yapıyor. İşte arkadaşlar beş kişi kaldı bile yani ben buradayken. dört kişi oldu. Bak oraya birisi geçti. Hangi dallama? Kaçma, dallama, seni öldürsün. Kurtulalım senden. Abi git. Piç avanak bak orada duruyor piç. Yes be. Al gide bum bum, al gide bum, al gide bum. Acaba kazanma ihtimalim var mı ya? Keşke olsa. Bak, git. Eyvah, eyvah, kaç kaç. Eyvah tufan eyvah. Ulti açtı. Uy, uy. Gel kaçma. Ben çok korkuyorum. Neyse ben eskitlere gidiyorum. Hi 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 ha hi ha. Hi ha hi. Nasıl olsa artık alacağız değil mi? Evet, sekiz kupa. Yes, demir olduk be. Hmm. Hadi maç atalım. Çoça. Emuç. Emicin. Hadi. Hadi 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 çabuk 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 çabuk.
Puh! Buraya geçelim. Hatta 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 oraya geçmem, iki yük var. Au! Görünüyorum, görünüyorum. Çok neden bu kadar ciddisin? Adam gördü beni, şimdi dalacak. Daldı mı bana avanak olacak. Gördüğün o kadar eminim ki. Piu. dokuz kişi kaldı ya. Niye yavaşladı bu? King Ömer Shushi. Shushi ile King Ömer. Oğlum ne alaka ya? Ya Shushi nasıl Kral Ömer'i alabiliyor? Yani birisi kral, birisi Shushi, anasını satayım. Anlatamazsın, anlayamazsın, anlayamazsın, anlatamazsın, anlatamayacak, anlayamazsın, anlamadığın için anlayamazsın, anlatamadığım için anlayamazsın. Oh yeah. Hadi ya. Hıyra, hıyar. Oğlum tamam ya. Tamam, dünya ikincisinin adını alıyorsunuz. Bize ikinciye düşmüş o, çok gıcık oldum. Niye birincilikten düşüyorsun kardeşim? Hi hi ha hi ha ha. Toxic Pins. Oh yeah. Beşinci olsam artı bir alıyorum. İkisi ölsün yine de. Miau. Miau. Lan orada birisi yok muydu? Tezgah lan bu. Tezgah lan. Aa, üçüncü oldum. Evet. Yuppi bum bum. Aa! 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 Neyse, üçüncü oldum. Ya arada yapma işte. Geri zekalı. Evet, altı yüz elli beş kupa. Hi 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 ha hi hi ha. Bakalım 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 bakalım. Öbürkü öbürkü şeyde kimi kasayım arkadaşlar? Bakın Crow var, Draco var, Spike var, Buzz çık. Yani buradan istediğiniz karakteri kasacağım arkadaşlar. Ka- e, kasmayın dedi. Hani sürücü kasmaya devam et derseniz yedi yüz ellide bırakacağım sürücü arkadaşlar. yedi yüz ellide bıraktıktan sonra arkadaşlar ben Lou'ya ya da ya da ya da ya da ya da vada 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 Dynamike'ı kasmak istiyorum arkadaşlar. Bılı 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 guli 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 guli. Hadi tek hesaplaşma girdik arkadaşlar. Tek hesaplaşmada birinci olacağız. on on kupa alacağız ya da üçüncü, yani üçüncülükten çıkmak yok arkadaşlar. F F F. yedi yüz kupa yapamazsak yok yok yok, o kadar abartmayalım. Olmuş.
Lan Kenji sanki sonda güldü böyle. Çocuğu. <laughs> Bir var içinde şu Mortis gerizekalı şuradaki duvara takılacak ve beni öldüremeyecek diyor. <laughs> Ben orada yokum zannediyor. Emote seslendirme. Hihihi ha. Do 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 do. Hatırladın mı lan beni? Miau mi miau miau. Miau mi miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau miau. Arkadaşlar ikinci olduğumuzda artı kupa alıyorum arkadaşlar. Ben altı yüz kupayım. O, o dokuz yük. Ben sıfır yüküm. Oh yeah, oh yeah. Yani ona daha saydım. Şu an uzayda olurdum. Oh yeah, oh yeah. Mortis. Squidward Ringa Rabbit. Bu arada Spike o kadar kolay kastım ki. Sadece sekiz yüz doksanlarda çok zorlandım. sekiz yüz altmışa falan düştüm. Aga otluğa girdiğim an beş kişi ölüyordu lan. Herkes dışarıdaydı. Bir de şey böyle iki kişi kaldı, dört kişi falan kaldığında böyle nereye vurursan vur, hangi otluğa vurursan vur birisi çıkıyordu. Vurmayacağım. Gitsin siktir diye söylüyorum onu. Vursaydım şu an oraya geçecekti. Orada ben vuramayacaktım. Üstüme atlayacaktı canı dolunca. Ben <laughs> oraya girme işte. Oraya girme. İstediğin her yere gir. Oraya girme dostum. Adamsın lan Miko. Adamsın. Hastalandım galiba. Karnım çok kötü ağrıyor.
Bro hoş geldin. Aleykümselam herkese. Bakın arkadaşlar, bu benim ikinci hesap. Ne lan benim I D'm? İkon Kagan Baba Biro. Bu benim birinci hesap. I D'mi de vereyim artık. Dur lan şurada acaba. Ayıp. Bakın buradan okutabilirsiniz. Profile girince de bunlar çıkıyor değil mi lan? Yok, nereye girelim? Sonra da değişik bir şeyler olmaz. Tek o Q R kod yok. Hadi bakalım, kırk kupamız kaldı. Hatta otuz üç, otuz üç. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. on beşinci dakikada kapatacağım. Şu an onuncu dakika. Ne bakıyorsun gülüm? Edgar'ı görmüş. Ananı satayım, o ne vuruş? Bu ne? Oğlum adam tamam gibi vurdu lan. Neyse arkadaşlar, yarın da kasarız inşallah. Benden bu kadar arkadaşlar. Hadi bay bay.